Arkadaşlar konumuz sadeleştirme. Geçen videomuzda yarım kalan konu denk kesirler. Onun devamı olacak bu konu. Denk kesirler deyince aklımıza iki şey gelecekti. Birisi genişletme, diğeri ise sadeleştirme. Genişletmeyi öğrendik. Genişletmek demek büyütmek demekti, çarpmak demekti. Hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarparak denk kesir elde edebiliyoruz. Bu konunun ilk kısmı. Bir de sadeleştirme kısmı var. Şimdi biz sadeleştirme yaparak da denk kesir elde ediyoruz. Ama sadeleştirme, yine adının üstünden gidelim arkadaşlar. Bakın sadeleştirmek, azaltmak bir şeyi. Yani küçültmek. Peki biz bu küçültmeyi matematikte neyle yapıyoruz gençler? Bölmeyle yapıyoruz. O zaman arkadaşlar sadeleştirme demek bölme demektir. Yani ben bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölersem burada sadeleştirme yapmış oluyorum. Burada anlaştık. Genişletme demek çarpmak demek, sadeleştirme demek bölmek demek. Şimdi arkadaşlar size yine tabii ki kesri hangi sayıya böleceğinizi söylemeyecek. Burada size çarpım tablosu daha çok işinize yarayacak. Neden? Şimdi 6'yı ve 8'i neye bölebileceğinizi diyelim ki bu soruda ben vereyim. Ama sonraki sorularda bir sonrakinde hatta orayı anlatayım. Arkadaşlar önce bir bölmeyi göstereyim. 2 ile bölünecek ya. 2 ile sadeleştirin demiş. 2 ile sadeleştirmek demek 2 ile bölmek demek. Kesrin hem payını hem de paydasını 2'ye böleceksiniz. Peki 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4. Gençler 3 bölü 4 kesri ile 6 bölü 8 kesri denktir. Nasıl göstereceğiz? 6 bölü 8 denktir 3 bölü 4'e. Peki. Burada bana verdi. 2 ile sadeleştir dedi. Yandaki soruda vermedi. Ne yapacağız? Arkadaşlar 9'un ve 12'nin iki sayının da hangi sayının katı olduğunu gidin bulun. Mesela direkt çarpım tablosundan bir ritmik saymalar gelebilir aklınıza mesela. Hemen ne? 3'ler geliyor gençler benim aklıma. 9 da 3'ün katıdır, 12 de 3'ün katıdır. Buldum mu? Buldum. O zaman ikisini de ortak bölen sayı 3 ise diyeceğim ki ben 9'u 3'e bölerim, 3 bulurum. 12'yi de 3'e bölerim, 4 bulurum. Yani gençler 9 bölü 12 kesri denktir 3 bölü 4 kesrine. Sadeleştirme yaptım. Böleceğim sayıyı ben buldum. Nasıl buldum? Hemen çarpım tablosundan sayıların katları geldi aklıma. 9 ve 12 ikisi de 3'ün katı olduğu için gittim böldüm. Peki devam edelim.
Arkadaşlar 48 bölü 36. Şimdi iki sayıyı da diyelim ki gelmedi aklınıza. 48'in de 36'nın da normalde ikisi de 6'nın katıdır arkadaşlar. 48'i de 6'ya böleceğiz. 36'yı da 6'ya böleceğiz. Nereden buldum? Hemen 6'nın katları çarpım tablosundan geldi aklıma. 48'i 6'ya böldüm arkadaşlar. Ne çıktı? 8 çıktı. 36'yı 6'ya böldüm. Ne çıktı? 6 çıktı. Farklı bir sayı olabilir miydi? Evet olabilirdi. Bunu da bulabilirdiniz arkadaşlar. Daha büyük bir sayıya bölünebilir mi? Evet bölünebilir. Şıklarda size bunu da verebilir. Başka bir denk halini de verebilir. Şimdi gelin aklınıza gelmediği zaman 48 ve 36'nın ikisinin de neyin katı olduğu aklınıza gelmiyorsa ne yapacağız? Arkadaşlar en küçük 1'e bölmüyoruz zaten. Çünkü 1'e böldüğümüzde ne çıkıyor? Yine kendisi çıkıyor. 1'i geçiyorum. En küçük sayımız 2. Gidin hemen bir deneyin. 48 2'ye bölünür mü? Evet arkadaşlar. 36 2'ye bölünür mü? Evet. Şimdi bölünebilmek demek tam bölünmek demek. Yani kalansız bölünmesi demek. Kalanı 0 olacak şekilde bölünmesi demek. Bölünür arkadaşlar. 48 2'ye bölünür. 36 da 2'ye bölünür. İkisi de 2'nin katıdır. Böldüm gençler, ne çıktı? 48'i 2'ye böldüm 24. 36'yı 2'ye böldüm 18. Şıklarda 48 bölü 36 kesirin denk kesiri aşağıdakilerden hangisidir derse ve bu varsa bu doğrudur. Ama geldik. Şunu sorabilir. Bakın 24 bölü 18'i elde ettim ya. Gidin alın onu aşağı indirin. Arkadaşlar 24 bölü 18 bir kere sağ 48 bölü 36'yı bir kere sadeleştirdim. 24 bölü 18 çıktı. Çıkan kesiri aldım. Bir daha sadeleştiriyorum. Bakın bir daha 2'ye bölüyorum. Bölünüyor mu? Evet. Bölünür. 24'ü 2'ye böldüm 12. 18'i 2'ye böldüm 9. Gençler size şıklarda 48 bölü 36'nın denk kesirlerinden birini sorarsa biri 24 bölü 18, diğeri 12 bölü 9'dur. İkisi de doğru. Peki çıkan sonucu yine alıyorum. 12 bölü 9. Arkadaşlar 2'ye bölünüyor mu? 12 2'ye bölünür. Ama 9 2'nin tam katı değildir. Yani 9 2'ye bölündüğünde kalanı 0 olmaz. Dolayısıyla 1 olduğu için kalanı tam bölünüyor diyemeyiz. O zaman arkadaşlar ikisi de 2'ye bölünmediği için 2'den sonra gelen sayımız 3'ü deneyelim. 12 3'e bölünür mü? Evet, 3'ün katı. 9 3'e bölünür mü? Evet, bu da katı. O zaman ne yapıyorum? 12'yi 3'e böldüm, 9'u da 3'e böldüm. Ne çıktı? 12 bölü 3, 4. 9 bölü 3 ne çıktı gençler?
Hemen bakıyorum şurada. 3 çıktı. 4 bölü 3 çıktı. Gençler bu da 48 bölü 36 kesrinin denk kesirlerinden biridir gençler. Böyle düşüneceğiz. Şıklarda bunların üçünü de verir. Der ki aşağıdakilerden hangisi 48 bölü 36'nın denk kesir değildir der. Bir tane de farklı bir şık bırakır. Üçünü de bulabilirsiniz. Yani kafanız karışıyorsa hocam bir kere de işte neye böleceğimi bilmiyorsam böyle küçük küçük 2'ye 3'e bölerek deneyebilirsiniz. Ama soruda size en sade halini sorarsa bölebileceğiniz kadar bölün. Yani en sonuna kadar artık bölemeyeceğiniz duruma geldiğinizde en sade hali budur gençler. Evet. Şimdi az önce bulduğum mesela 48 bölü 36'yı neye bölmüştüm ben? Şurada ilk yerde. İkisi de 6'nın katı olduğu için 6'ya bölmüştüm değil mi? 48'i 6'ya böldük. 8. 36'yı 6'ya bölmüştük. Ne çıkmıştı? 6 çıkmıştı. Bu da denk kesirdir arkadaşlar. Bu da denk kesirdir. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bölebildiğiniz durumda denklerdir. Şimdi geçtim hemen. Uzun durduk burada. Diğerine bakalım. 27 bölü 81. Arkadaşlar 27'de 81'de hemen bir deneyin. Deyin ki ne olabilir acaba? Kaça bölebiliriz? Hemen 2 ile başlayın. 27 arkadaşlar 2'nin katı değildir. 2'nin katları olan sayılar bir kere sonu 0, 2, 4, 6, 8. Bunlarla bitmeli. Eğer bir sayının sonu bunlardan biriyle bitmiyorsa diyeceksiniz ki bu sayı 2'ye bölünmez. Tamam? Anlaştık. Peki. Ne yapıyoruz hemen? Gittim 2 ile bölünmediği için 3'ü denedim. 3 bana 27 ile 81 tanıdık geliyor. 3'ün katları. Evet. O zaman bölelim. Gidin kenarda bölün gençler. 27'yi 3'e bölersem 9 olur. 81'i 3'e bölersem 27 olur. Arkadaşlar şıklarda bu vardır. Der ki 9 bölü 27, 27 bölü 81'in denk kesridir. Aynı zamanda aldım bunu. Bakın yine çıkan sonucu aldım. Daha da bölebiliyor muyum? Bakalım bir. Arkadaşlar yine 3'e bölebilirim. Çünkü bunlar hala 3'e bölünebiliyor. 9'u 3'e böldüm 3. 27'yi 3'e böldüm 9. Arkadaşlar bu da denk kesirdir. 27 bölü 81'e bu da denktir. Peki hala bölünebiliyor mu? Evet gençler, hala bölünebiliniyor. O zaman gittim 3 bölü 9'u tekrar aldım. Şöyle aşağı yazayım. 3 bölü 9. Tekrar 3'e bölüyorum. Bakın böldüm. 3'ü 3'e böldüm bir kere. 9'da 3, 3 kere. Arkadaşlar 1 bölü 3. İşte bu da 27 bölü 81'e denk bir kesirdir. Tamam.
Bunları bu şekilde bulabilirsiniz. Ama en sade halini sorarsa en sondaki yani 1 bölü 3'ü işaretleyeceksiniz. Çünkü daha da bölünmüyor. En sadesi, en küçültebildiğim bu artık. Başka da düşüremediğim için cevabımız 1 bölü 3 en sade halini sorarsa. Peki hocam ben böyle tek tek deneyeceğime mesela en sade halini sorduğunda tek tek bölmek yerine işte ne yapabilirim başka? Şunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani burada biraz çarpma yeteneğinizin şey olması lazım. Hani hızlandırmış olmanız gerekiyor. 27 de 81 arkadaşlar bunlar birbirinin katıdır. Ben 27'yi 27'ye böldüğüm zaman bir kere vardır. 81'i 27'ye böldüğüm zaman 3 kere vardır. Ne yapar? Bir kere böldüğümde hemen çıktı. 1 bölü 3. Yani buradan şöyle hani hemen bunu bilmenizi beklemiyorum ama mesela bu tarz sorulardan hemen şunu çıkarın artık. 27 mesela kafanızda bir yerde oluşsun. 27 ile 81 birbirinin katıdır. Yani bu kafada kalsın bir köşede mesela. Size sorularda pratiklik kazandırır. Devam edelim. Arkadaşlar 6 bölü 39. Şimdi bana yine genişletmede olduğu gibi karşıda bir yer vermemiş. Ortada eşitleri gördün mü? Evet gördüm. O zaman bu denk demek mi? Evet denk demek. Peki denklik deyince ne aklıma gelecekti? Ya genişletme gelecekti ya da ne gelecekti? Sadeleştirme. Şimdi genişletmeyi biliyorum. Genişletme çarpma, sadeleştirme bölme demek. Şimdi gidip bakalım. 6'dan 2'ye doğru gideceğim. 6'dan 2'ye giderken çarpma mı yapmışız? Yani küçültmüş müyüz, büyütmüş müyüz? Arkadaşlar sayı küçülmüş. Dolayısıyla genişletme yapmış olamaz burada. Genişletmek büyütmek demekti. O zaman 6'dan 2'ye giderken sadeleştirme yapmışız. Yani bölmüşüz. Peki neye bölmüşüz? 3'e bölmüşüz arkadaşlar. 6'yı 3'e bölünce 2 çıkmış. O zaman yukarıya ne yaptıysam aşağıya da aynısını yapacağım. 39'u 3'e böleceğim ve cevabı bulacağım. Gidin bölün. Bir kere var. 3'te 3 bir kere. 1 kere 3 3 kalan 0. 0'da 3 yok. 9'u aşağıya aldım. 9'da 3 3 kere 3 kere 3 9 kalan 0. Arkadaşlar kaç çıkıyormuş? 13 çıkıyormuş. O zaman ben soru işareti yerine ne yazacağım? 13 yazacağım. Yani 6 bölü 39 denktir 2 bölü 13 kesrine. Hemen yan tarafa geldim baktım. Arkadaşlar bakın yan tarafta da ne yapmış? Yine hemen bir denklik var. O zaman genişletme mi sadeleşme mi ona bakacağım. Baktım küçülme var. 32'den 4'e doğru bir küçülme olmuş ve bölme olmuş. Arkadaşlar 32'yi kaça bölersem 4 çıkar? 8'e bölersem. Nereden anladım? Bu hemen çarpım tablosundan. Çünkü tersi 4 kere 8 32 yaptığına göre 32'yi 8'e böldüğümde 4 olacak. Devam ediyorum. Aşağıyı 8'e böldüysem yukarıyı da 8'e böleceğim. 24'ü gençler 8'e bölersem 3 çıkacak. O zaman soru işareti yerine de ne gelecek? 3 gelecek.
Aşağıdakilerden hangisi 20 bölü 100 kesre denk değildir? Arkadaşlar denk değildir. 3 tanesi denk, bir tanesi değil. Hemen ne yapıyorum? Sadeleştirme yapacağım. Arkadaşlar hemen gidin. En küçük sayı ne? 2. 2'ye bölün bakalım. 20'yi 2'ye bölersem 10 defa var. 100'ü 2'ye bölersem 50 kere var. Var mı şıklarda? Var. D şıkkı demek ki 20 bölü 100'e denktir. Sonra 20 bölü 100 arkadaşlar 3'e bölünmez ikisi de. O zaman 4'ü deneyelim. 20'yi 4'e böldüm 5. 100'ü 4'e böldüm 25. Var mı şıklarda? Var. Bu da denktir. Arkadaşlar 20 bölü 100'ü gittim. 5'e de bölebilirsiniz. 5'e bölerseniz 4 bölü 20 çıkar. 4 bölü 16 var bak. Bu çıkmaz mesela. O zaman biraz ipucu gibi oldu artık bu çıkmayacağına göre. Hemen bir de 10'a bölelim arkadaşlar. 10'a böldüm. 20'yi 10'a bölersem çünkü ikisi de sıfırlı ya sonu. 20'yi 10'a böldüm 2, 100'ü 10'a böldüm gençler. Ne çıktı? 10 çıktı. 2 bölü 10. Bu da var şıklarda. 1 bölü 5 olsa o da doğruydu. Çünkü 20'yi 20'ye bölerim 5, 100'ü 20'ye bölerim 5 kere var. Şıklarda 1 bölü 5 olsa da doğruydu. Cevabımız Adana. Yani Adana bunun denk kesri değildir. Şimdi bu soru tarzını çok önemsiyorum. Çünkü çok şey bir soru. Önemli bir soru. Arkadaşlar bazen sana karşı da dengini bul dediği zaman sadece çarpma yaparak ya da sadece bölme yaparak bulamayabiliyoruz. Bu soru onlardan bir tanesi. Şimdi gelin yukarıyı bulalım. Yukarıda sıkıntı yok. Yani ilkinde sıkıntı yok. Bakın 2'yi 8 ile çarparsam 16 olur. Değil mi? Büyükmüş. 8 ile çarpılırsa 16 olur. O zaman aşağıda 8 ile çarpacağız. 3 kere 8 24. Ama 24 bu paydanın tamamıdır. 24 buranın tamamı. O zaman yuvarlak yerine ne gelecek arkadaşlar? 19 gelir. 19'da 5'i topladığımda 24 yapar. O zaman yuvarlağımız kaç? 19. Gelin karşı tarafa bakalım. Asıl önemli yer burası. Arkadaşlar bakın 35'ten 20'ye ne bölersem ne çarparsam tek bir kere de gidemem. Yapacağım tek şey şu. 35 ile 20. İkisi de neyin katı? 5'in katı. O zaman 35'ten 5'e 7'ye bölmüşüz. 5'ten 20'ye 4 ile çarpmışız. O zaman gidin yukarıda da aynısını yapın.